Sen iki ters, bir düz kırgınlıklar örerken 5 numara şişte yumuşacık kakaolu kekler yapardı karşı evin annesi. <laughs> İmrenirdim. Mutfağındaki eksik malzemeden bir haber, tepeleme dolu kızgınlıklar yüklerdin dişlerimin arasına. <laughs> Bilmezdim anne. Karşı evin babası da bitermiş iş. Bunu görmezdim. Hep başın ağrırdı. Başın hep ağrırdı senin annem. Sırf bu yüzden bile bazı zamanlar seni sevmezdim ben. Sevmezdim. Küçüktüm anne. Bilseydim evinde su faturası ödenmemiş, çeşmeden akmayan suya isyan etmezdim. Sen 2 kere 2'nin 4 ettiğini ekmek hesabından bilirken mis kokulu çamaşırlar asardı karşı evin annesi. <laughs> Özenirdim. Ellerindeki çamaşır suyu kokusundan rahatsız duydukça çocukla bir küskünlük eklerdim gecelerime. Oysa ellerin ruhumu akarmış saçlarımdan. Ömrümü tararmış titreyen parmakların. Bilmezdim anne, bilmezdim büyümek denilen illet dayanınca dek kapıma. Ellerinin ne muhteşem olduğunu bilmezdim ben. <laughs> Dedim ya, küçüktüm anne. Yoksa gün aşırı patlayan sarı ampulü mumla yanmayacak yüce gönlünü ezecek kadar ezilmezdim ben. Sen çalı süpürgesiyle süpürürken dış kapının ağzını, taze boyalı saçlarını savurarak süzülürdü karşı evin annesi. Ayağında yüksek topuklu bir isyan. <laughs> Düşündüm de şimdi ne iğreti dururdu o topukların üstünde dursan. Senin çatlamış ayakların vardı anne. Hacı Şakir kokardın en beyazından. İncecik bir yemeniyle gizlerdin örünce her bir teli. Yılan olacak sandın sırma saçlarını. Çok yeni anladım anne. Ağaran her saç telinden üstüme düşen payımı ben çok geç anladım anne. Çok geç anladım. <laughs> Dedim ya, çocuktum anne. Bir bisikletim olsa bütün mutluluklar benimdi. Babam eve sarhoş gelmiş, geç gelmiş. Hepsi sabah sokağa çıktığımda biterdi.
Bilmezdim anne. Karşı evden arta kalan çantalar dolusu giysiler üstümüze çok otururken ruhuna azap olur, akarmış. Dedim ya bilmezdim annem. Gözünün yaşıyla her bayram arafesi vitrinlere bakarmış ve ben bilmezdim. Hani sen ilkokul fişlerimi kardeşimle hecelerken telefonu keşfetmiş karşı evin annesi. Bilsen ne cahildin, ne görgüsüzdün gözümde. Yak deseler yakacağım o dakika dünyayı. Yık deseler yıkacaktım. Ne şu eski divan kalacak, ne çiçekli perdeler. Şimdiki aklımla ah bir sorsalar bana. Desem ki o tertemiz günlerim hani şimdi neredeler? Ben ay sonunu nasıl getireceğim diye hesaplar yaparken bir gün oğlum nefes nefese kalıp içeriye girdi. Yumuşacık kakaolu kekler yapmış dedi karşı evin annesi. <laughs> Çok geç anlıyor insan anne. İlle de kendi annesi, ille de kendi annesi. Kendi annesi.